Düştün yadıma sen birden niya, bende kara aniler kaldı Fergana. Ezelden adımız Türk idi diya, komşu da kapıyı çaldı Fergana. Sustukça içimiz kan ağlar durur, kardeş kardeşini bele mi vurur? Sizde yok mu insaf, yok mudur gurur? Hiç sizi ne hale saldı Fergana. O güneçan herkeş ağaydı begdi, yani ki kimsenin nazarı degdi. En yakın dostlarımız ağzını egdi, bir sufrada yediğimiz baldı Fergana. Düşman olduz birden ayağı kalktız, süt körpe sebiyi evinde yaktız. Türk hamile karıya dirgani taktız, hepsi bir insana daldı Fergana. Hiç utanmadınız mı bu ettiğinizden? Toy bayram ev eşiğine gittiğinizden, biz ağlayanda güldüz haz ettiğinizden, kim aklınızı baştan aldı Fergana? Neftlediz ev maşını ataşa verdiz, pencereye taş attız, ortamı gerdiz. Hiç bilmedik neydi bizin derdiz. Kapkaraydın, o ne haldi Fergana. Kimi işe gideceydi, kimisi toya. Her kapıya çaldılar kırmızı boya. Megerim bakmışlar millete, soya. Komşu da kapıyı çaldı Fergana. Çok Türk'ün canını aldı Fergana. Bu şiiri 3 Haziran 2024 tarihinde karalama defterime yazmıştım. Dip köşede kalmasın diye sizinle paylaşıyorum. Fergana, Özbekistan'da Ahıska Türklerinin en kalabalık yaşadığı bölgelerden biriydi. Biliyorsunuz Ahıska Türkleri 14 Kasım 1944 tarihinde yurtları Ahıska'dan 3 noktaya, Kazakistan, Kırgızistan ve Özbekistan'a sürgün ediliyor. Stalin'in ölümünden sonra askeri denetim rejimi sona eriyor ve diğer cezalı toplumlar gibi Ahıska Türklerine de Sovyetler Birliği sınırları içindeki ülkelerde yaşama imkanı tanınır. Böylece kamplarda yaşayan Ahıska Türkleri şehir hayatına geçiş yaparlar. Özbekistan'da bulunan Ahıska Türklerinin büyük bir kısmı Azerbaycan, Rusya ve Ukrayna içindeki bölgelere göç eder. Geri kalanlar ise Özbekistan içindeki bölgelerde birlikte yaşamayı tercih ederler. O dönem Ahıska Türklerinin yaşadığı en kalabalık bölgelerden biri de Fergana Vadisi olur. Ahıska Türkleri özellikle inşaat işiyle ünlenirler. Mesela bugün nasıl Türkiye'de Karadenizli dendiğinde akla müteahhitlik ve inşaat sektörü gelir, o dönemde Özbekistan'da Türk dendiğinde akla aynı sektör gelirmiş. Bu arada Sovyetler Birliği döneminde Türk olarak isimlendirilen tek toplum Ahıska Türkleriydi. Diğer toplumlar işte Azerbaycanlı, Özbekistanlı veya Azeri, Özbek diye adlanırlardı. O dönemler Özbekler evlerini doğrudan beton üzerine dikermiş. Ahıska Türkleri Ahıska'da uyguladıkları bodrum ve seki kültürünü Özbekistan'da devam ettirirler.
Özbekler Ahıska Türklerinin diktiği evleri görür ve kendi evlerinin de o şekilde olmasını ister. Böylece eli çekiç tutan her Ahıska Türk'ü bu işi görmeye başlar. Bu sektör kısa sürede Ahıska Türklerinin maddi anlamda yerel halkın, yani Özbek Türklerinin önüne geçmesine neden olur. Çalışkan bir toplum olan Ahıska Türkleri inşaattan ticarete, ziraat ve hayvancılık derken birçok sektörde yükselişe kalkarlar ve bu durum yerel halktan birçoğunun gözünün kaldırmamasına sebep olur. Sürgünle gelen bir toplumun kısa sürede Özbekistan'da iş yerleri kurması ve işçi olarak da yerel Özbek halkını çalıştırması bardağı taşıran son damlalardandı. O dönemler Sovyetler Birliği'nin birçok noktasında, özellikle Azerbaycan'da bağımsızlık mitingleri düzenlenir. Sovyetler Birliği varlığını hissettirmek için bazen yapay kavga ve kaos ortamı yaratır. Sonra o bölgeye asker gönderir. Böylece askeri müdahale ile hem esaretinde olan halklara gözdağı verir hem de varlığını hatırlatırdı. İşte Sovyetlerin eliyle hazırlanmış bu yapay olaylardan biri de Fergana soykırımıydı. Sovyetler Birliği'ne Özbekistan'da kaos ortamına ihtiyaç vardı. Bu ortamın oluşması için Ahıska Türkleri biçilmiş kaftandı. Sovyet İstihbarat Birimi KGB harekete geçer ve Ahıska Türklerinin yaşadığı Özbekistan'ın Fergana Vadisi'nde Özbek Türklerinin kalplerine nifak tohumları serpmeye başlar. Bunlar dağdan geldi, bağdakini kovuyor. Nasıl oldu da Özbeklerden daha zengin oldular? Yerel halk yoksulluk içindeyken bunlar her geçen gün yükselişteler. Bunları kovmamız şart gibi fısıltılar yükselmeye başlar. Zaten içten içe Ahıska Türklerine karşı dolmaya başlayan Özbek Türkleri, pazarda bir Ahıska Türkü ile Özbek Türkü arasındaki kavgayı sebep göstererek facianın fitilini ateşlerler. Pazardaki kavga Fergana'nın tamamını sarmaya başlar. Gruplar halinde gezen Özbekler trafikte, otobüste, tarlada, sokakta tek yakaladıkları Ahıska Türklerini sıkıştırıp darp etmeye başlarlar. Ahıska Türkleri bu olayda sessiz kalmayı tercih ederler. Ne de olsa yaşadıkları yer Özbeklerindi ve onlar daha yeni sürgünün yaralarını sarmaya başlamış, ikinci faciaya hazır değillerdi. Ahıska Türklerinin suskunluğunu fırsat bilen Özbek Türkleri olayı kavgadan katliama doğru ilerletmeye başlarlar. Artık farklı noktalardan Ahıska Türklerinin ölüm haberleri gelmeye başlar. Özbekler ellerinde boyalarla Ahıska Türklerinin yaşadığı evlerin kapılarına çarpı işareti koyar ve yarın buradan gitmezseniz hepinizi öldüreceğiz tehditlerinde bulunurlar. Ve böyle de olur. 1 Haziran 1989'da başlayan kanlı saldırılar 3 Haziran'da daha da artar. Gözleri dönmüş, eli sopalı, silahlı ve molotoflu gruplar Ahıska Türklerinin yaşadığı evlere girer, sivilleri katletmeye başlarlar. Bu olayda yüzlerce Ahıska Türk'ünün evleri ve arabaları molotoflar atılarak yakılır. Kimisi içinden çıkamaz ve alevler içinde can verir.
Ahıska Türk'ü hamile kadınlar, çocuklar, yaşlılar kesici aletlerle şehit edilir. Tüm bu yaşananlara sabır edemeyen Ahıska Türkleri bu vahşi gruplara karşı örgütlenir ve karşılık vermeye başlarlar. Artık KGB'nin istediği kaos ortamı oluşmuştur. Sovyetler Birliği bölgeye Kızıl Ordu'yu gönderir. Gelen Sovyet askerleri Ahıska Türklerinin canını kurtarmak için kaçtığı noktalara barikatlar kurar. Sözde Ahıska Türklerini kurtarmak için gelen Sovyet askerleri Türklerin bizi kurtarın yakarışlarına gülerek karşılık verirler. O dönem hapishanelerde hüküm giymiş mahpuslar Ahıska Türklerini öldürmek şartıyla serbest bırakılır. Daha fazla cinayet işlenmesi için hapishaneler boşaltılır. Daha düne kadar komşu olan Özbek Türkleri Ahıska Türklerinin evine girip onları öldürmekle tehdit ediyorlardı. Bu olay tarihe Ahıska Türklerinin ikinci sürgünü olarak geçer. Sovyetler Birliği olayı her ne kadar basit pazar kavgası gibi gösterse de Fergana'da o gün Ahıska Türklerine karşı soykırım yaşanmıştı. Ahıska Türkleri hem canından oldu hem de evlerini, arsalarını, yıllarca biriktirdiği mallarını, mülklerini bir günde kaybettiler. Çoğunluk canlarını kurtarmak için Azerbaycan'a ve Rusya'ya doğru kaçtılar. Ve 1991 yılında Sovyetler Birliği dağıldı. Esaretinde olan ülkeler Cumhuriyetini ilan etti. Özbekistan Devleti de bu tarihte kuruldu. Ama Ahıska Türklerini hatırlayan olmadı. Özbekistan Devleti suçu KGB'ye atmış, bu soykırımın sorumluluğunu kabul etmemişti. Olayları kızıştıran KGB'ydi ama gerçekleştiren ne yazık ki Özbek Türkleriydi. Ve bu süreçte dönemin Özbekistan Sovyet Sosyalist Cumhuriyeti hükümeti olaylara sessiz kalmış, müdahale etme gereği bile duymamıştı. Özbekistan Devleti o gün bugündür bu ayıbı üstlenmedi ve Ahıska Türklerinden özür dileme gereği bile duymadı. Bugün Fergana'da olaylarda şehit olanlar için Ahıska Türkleri tarafından mezarlık bile kurulmuştur. Olayla ilgili fotoğraflar ve video görüntüleri de arşivlerimizde mevcuttur. Sosyal medya algoritması gereği o dehşetli görüntüleri paylaşamıyoruz. Biz Ahıska Türkleri olarak Özbekistan Devleti'nden özür bekliyoruz. Hem devlet nezdinde özür dilenmeli hem de bu olaylardan dolayı evini, malını, mülkünü ve özellikle yakınlarının hayatını kaybedenlere tazminat ödenmelidir. Özbekistan Devleti bu kara lekeyi üzerinden kaldırmalıdır. Yakın tarihlerde DATUB bir konferans düzenliyor ve bu programa ünlü tarihçi Profesör Doktor İlber Ortaylı davet ediliyor. İlber Hoca'ya Fergana sorusu sorulduğunda bu olayı çok fazla kurcalamamak lazım. Sonuçta iki Türk halkı arasında yaşanmış ve bitmiştir şeklinde cümle kullanıyor. İlber Hoca her ne kadar ünlü tarihçi olsa da Ahıska Türklerinin acısını Ahıska Türkleri kadar hissedemez. Hissedemese bile bu olayları basite almamalıdır. Ortada toplumsal bir katliam vardır ve üzerinden sadece 36 yıl geçmiştir. Henüz kapanmamış yaramızın üzerini bezle sarar gibi basit sözlerle kapatamazsınız.
Tarihte birçok Türk devleti birbiriyle savaşmıştır. Her ne kadar utanç verici olsa da bu tarihler yazılı kaynaklarla günümüze kadar ulaşmıştır. Tarih gerçek olayları sayfalarına yazar. Bu kendi aramızda olmuştur, kol kırılır yen içinde kalır gibi edebi cümlelere yer vermez. Tarih olaylara yaşandı bitti diye bakmaz. Bu sebeple İlber Ortaylı'nın açıklamalarını bir Ahıska Türk'ü olarak kabul etmiyorum. Günümüzde Turan devletleri bir araya geliyor ve bir hedef düşünülüyorsa ortadaki kırgınlıklar bir nebze kaldırılmalıdır. Buna biz de katılıyoruz. Ahıska Türklerinden devlet nezdinde özür dilenmedi. Özür dilenmediği için bugün bile o günün acısını yüreğinde yaşayan Ahıska Türkleri var ve acıyı kendilerine yaşatanlara karşı da haliyle nefret duymaktalar. Bu acıyı ve nefreti giderecek muhatap ülke Özbekistan devletidir. Devlet nezdinde özür dilenmeli ve ülkesini terk etmek zorunda kalan, daha doğru tabirle sürgüne maruz kalan Ahıska Türklerine tazminat verilmelidir. Bu hususta birkaç sene önce Özbek Türk'ü aydınlar bir özür mektubu paylaşmış, biz de bu mektubu sayfalarımızda okumuştuk. O aydınlar da Ahıska Türklerinin acılarını görmezden gelen Özbekistan mevcut hükümetini kınamışlardı. Nitekim Özbekistan halkından da aynı hassasiyeti beklemekte ve bu konuda sesimize ses olmalarını rica etmekteyiz. Konunun devlet nezdinde gündeme getirilmesi, olayları yeniden hatırlamaktan ziyade Ahıska Türklerinin yaralarının sarılmasına bir nebze vesile olacaktır. Bu konuyu Ahıska dernekleri dile getirmeseler de biz Ahıska Gençlik olarak her zaman gündemimizde taze tutacak ve her fırsatta Özbekistan devletine hatırlatacağız. Özbekistan devleti yetkililerine sesleniyorum. Fergana'dan dolayı bize özür borçlusunuz.